Ederim. Kimseye söyleme Thomas.
Thomas bundan pek emin değildi.
Şişman kontrolörün bilmesini istemiyorum.
Diye hısladı. Thomas Edward'ın endişeli olduğunu görünce teklifini kabul etti. Aceleyle Edward'ın vagonlarını çekmeye gitti. Edward yavaş yavaş limana doğru yola çıktı. Edward gerçekten çok endişeliydi. Ya treni çekemeyecek kadar zayıf düşerse ne olurdu? Demiryoluna hiçbir yararı kalmazdı. Hiçbir şekilde yararlı olamayacaktı. Bunun düşüncesi bile Edward'ı titretti.
Devam etmeliyim, devam etmeliyim.
Diye hırıldadı korku dolu. Limanda Thomas Edward'ın vagonlarını onun için dizmişti. Birazdan Edward bağlanmış ve gitmeye hazırdı. "Hadi Edward, yapabilirsin," diye cesaret verdi Thomas. Edward bütün gücüyle çekmeye başladı. Ama tren yerinden doğru dürüst kıpırdamadı bile.
Çok üzgünüm Thomas.
Diye hırıldadı Edward zar zor.
Ben artık yararlı bir lokomotif değilim. Şişman kontrolör beni hurdalığa gönderecek.
Thomas buna çok üzülmüştü. Edward'a yardım etmek istedi. "Önce diğer işlerimi bitireceğim," dedi. "Sonra gelip senin trenini çekeceğim." Edward, Thomas'ın puflayarak uzaklaşmasını seyretti. Thomas'ın bu işi yapmasına izin vermenin doğru olduğundan emin değildi. Edward artık iyice endişelenmişti. Thomas'ın bütün işlerini en kısa zamanda bitirmesi gerekiyordu. Böylece Edward'ın trenini çekecek zamanı kalacaktı. "Acele edin, acele edin," dedi yaygaracı vagonlara.
Nedenmiş, nedenmiş?
Diye çıkıştı vagonlar. "Edward için," diye pufladı Thomas ve onları kızgınlıkla itti. Edward treninin yanında üzüntüyle bekliyordu. Thomas'ın çabucak geri dönmesini umuyordu. Thomas bütün işlerini bitirdiğinde Edward'ın trenini almaya gitti. Edward onu görünce çok mutlu olmuştu. "Endişelenme Edward," diye pufladı Thomas. "Senin işini de hemen bitireceğim. Sen şimdi Tidmouth'a geri dön. Seninle orada buluşuruz."
Teşekkür ederim Thomas.
Diye hırıldadı Edward. Ve Thomas uzun yük katarıyla puflayarak yola çıktı. Thomas çok yorgundu. Bütün gün çok çalışmıştı. Ve Edward'ın treni de çok ağırdı. Ama Edward'ı zor durumda bırakmamaya kararlıydı.